Alo.
Mustafa selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Mustafa sana bir konu arz etmiştim ama hatırlıyor musun? Şu bizim taşıma hususu ile ilgili.
Ya onun Hakan Bey'le bir araya gelemedik de ondan dönemiyorum sana.
Ya Mustafa yani tonlarca malzeme taşıyoruz.
Çok acil. Tamam.
Nijerya'ya gidiyor şu anda, tamam mı? Müslümanları mı öldürecek, Hristiyanları mı öldürecek? Biz vebal altındayız, haberin olsun yani.
Anladım abi. Tamam, bir iki güne sana haber veriyorum. Bir iki güne. Tamam.
Allah'a emanet ol. Ya bize bir kontak numarası versin, onunla istişare etsinler yani, tamam mı?
Hadi. Tamam. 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 Tamam.
Haydi görüşürüz.
Hadi sağ ol.